Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkamda gördüğünüz böyle güzel bir manzarayı görüyorsunuz. Burası Maharashtra eyaletindeki Igatpuri adlı bir yer. Burası Mumbai'den yüz kilometre uzaklıkta. Şu an biz Mumbai'den buraya gezmek için geldik. Güzel bir video olacak arkadaşlar. Onun için son gibi arkadaşlar tren istasyonundan sonra hemen tuk tuk kiraladık. Ee, günlük bin üç yüz rupi. Çünkü zamanımız kısıtlı, çok fazla zamanımız yok. Akşama kadar gezeceğiz. Yani tek başımıza gitsek fazla yere gezmeyeceğiz. Onun için tuk tukçu zaten her şeyi bilir. Buranın yerli yerleri bilir. Kendi kafana göre söyle, gezce-, gezdirecek. Ben de araştırdım, internetten söyledim. Bu yerlere gezeceğiz. Tamam dedi ve gündüz, gündüz yani akşama kadar bin üç yüz rupi alacak. Şimdi şehirden çıktık arkadaşlar. Böyle güzel yeşil yerlere geldik. Zaten biliyorsunuz ben böyle şeyleri e, çok seviyorum. Onun için böyle doğa, doğal yerlere çok pek e, çok fazla doğal yerlere gezmeye gidiyorum. Ve buraları çok beğendim arkadaşlar. Maharashtra eyaleti gördüğünüz, bakıyorsunuz uzağa kadar yemyeşil dağlar var. Şimdi Igatpuri'de gezilecek neler var? Ee, bunu söyleyeyim arkadaşlar yola giderken. Burada dağlar zaten görüyorsunuz. Dağlar var, vadiler var. Ondan sonra şelaleler var, göller var. Şimdi biz Ashoka Waterfall, Ashoka şelal-, şelalesine gidiyoruz. Oraya gittiğimde arkadaşlar güzelce size göstereceğim. O zamana kadar siz böyle güzel, bu güzel yollarını izleyin arkadaşlar. Çok güzel. Ben de izle izle gideyim. Çok fazla konuşmama gerekiyor. Zaten izliyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz.
İlk gezeceğimiz yer burası olacak arkadaşlar. Ee, burası bir şelale. Büyük bir şelale. Bilet almamız gerekiyor. Bilet alıp içeri girdim. altmış rupi bir kişilik. İki kişiyiz. Aa, o, özür dilerim. İki kişi için altmış rupi verdik. Yani kişi başı otuz rupi. Şimdi burası bir şelale. Ne için meşhurdur? Ee, burada Shah Rukh Khan'ın bir Ashoka. Ashoka adlı bir film çekilmişti burada. Onun üzerine burası Ashoka Waterfall olmuş. Yani Ashoka Şelalesi. Güzel bir şelale. Şimdi e, izleyin arkadaşlar. Ben duş da alacağım burada. Uzun bir merdiven var. Onu e, merdiven ineceksin merdivenden. Ondan sonra aşağı gidiyorsunuz. Böyle bir şelale görüyorsunuz. Zaten sesi duyuyorsunuz. Şimdi e, arkamda görüyorsunuz büyük bir şelale ve sesi zaten duyuyorsunuz. Bir, tam doğal bir ses. Sessiz sakin bir yer ama böyle hafta içi böyle, yani hiç kimse yok. E, az kişi var. E, burada sordum. Hafta sonu bayağı kalabalık oluyormuş burada. Çünkü Mumbai'ye yakın. Mumbai'dekiler çok gezmeye geliyorlar. Burada e, isterseniz su içine de gidebilir, girebilirsiniz. Duş alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama güzel yani. Ama böyle içeriye sakince vakit geçirmek istiyorsanız kesinlikle hafta içi gelin. Hafta sonu olmasın. Pazar, cumartesi olmasın. Böyle güzel bir etrafı, ortamı.
İşte arkadaşlar, çok iyi güzel bir eğlendik. Başka biri de yok. Sadece biz biz vardık. Çok güzel yüzdük burada. Duş da aldık. İşte şu an ikinci yere geçiyoruz.
Benim bu bölgede en çok beğendiğim arkadaşlar bu köyler. Mükemmel köyler, renkli böyle küçük ve etrafı da yemyeşil ormanlar var. Böyle yağmur o çok oluyor buralarda. Görüyorsunuz böyle küçük evler var. Ee, fazla nüfus yok. Sessiz sakin yerler ama bizim o bölge Delhi bölgede öyle bir şey yok. Köylerde de büyük evler oluyor. Böyle sakin etrafı yok yani bunlar gibi.
Şimdi de biz ikinci yerimize geldik. Ee, bu da güzel bir yer, turistlik bir yer. Burası Kami, e, Kemal Vadisi. Evet, Kemal Ghati diyoruz biz. E, iki tane dağ var. E, iki tane dağ ortasında da tam bir e, nehir geçiyor. Güzel bir manzara. Ve bu da bir, tam bir yol kenarındaymış. Çok güzel e, bir yer. Çok turistler geliyor. Fotoğraf çekmek için e, fotoğraf çekmek için mükemmel bir yer arkadaşlar. Buraya rahatça gelebilirsiniz. Böyle yiyecek içecek çok şeyler var. Burada vakit geçirmek için güzel bir yer. Ee, arkamda görüyorsunuz yol geçiyor. Bu da tam Mumbai'ye gidiyor. Buradan Mumbai'ye de gidebilirsiniz. Buradan ben nehri görebiliyorum. Ee, belki siz görmeyebilirsiniz. Kamera o kadar göremiyor. Ben göremiyor, görebiliyorum. Ee, çok şelaleler de var. Ee, etrafında mesela burada bir şelale var. Ama çok altında, çok aşağıda olduğu için ben oraya kadar gidemiyorum. Onun için yukarıdan izleyebiliyoruz. Ee, güneş batışı da çok güzel oluyormuş burada ama şu an öğlen. Akşam geldiğinizde çok güzel bir manzara oluyormuş. Yola giderken böyle güzel yerlerden geçiyorsunuz arkadaşlar. Güzel köylerden geçiyorsunuz. Çok bir mükemmel bir yolculuk oldu benim bizim için buranın.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Burası bir göl. Burada yine aynı şekilde şelale var. Buraya da gezeceğiz. Ee, belki yüzebiliriz. Duş da alabiliriz burada da. <laughs> Çünkü <laughs> güzel hissediyoruz. Tam fotoğrafçılık bir yer. Burası Bauli Dam. Yani Bauli Şelalesi. Bauli buranın, bu köyün ismi. Çok güzel e, bir köy burası. E, göl var, şelale var. Etrafında da dağlar var. Zaten görüyorsunuz. Yani mükemmel bir yer. Güzel bir göl var. O tarafta da var. Diğer tarafa zaten gideceğim. Ondan sonra bu suyu, e, bunun suyu oradan geliyor. Orada şelale görüyorsunuz. Oraya da gideceğiz şimdi. Şimdi arkamda şelale görüyorsunuz. Burada bir göl var. Sormam lazım girmeden önce, belki derin olabilir. <laughs> Onun için tehlikeli olabilir. Risk almayalım, soralım. Yoksa orada şeye gideriz. E, yüzmeye gideriz. Orada da olur. Ya duş alabiliriz normal, yüzmeye değil. Şimdi hemen şelaleye geçiyoruz. Burası tam şelale. Şimdi görüyoruz. Bunun yukarıda çıkabiliyorsunuz. Ama tabii tehlikeli çünkü çok ıslak. Ayağınız kayabilir. Yani tehlikeli olduğu için ben e, şahsen çıkmayacağım ama çıkanlar var. Çünkü ben orada da düşmüştüm. Bayağı da yaralandım. Görüyorsunuz böyle. Onun için e, burada yüzme için yer yok arkadaşlar. Sadece duş alabiliyorsunuz. Yüzme şey. Böyle dikkatçe çekmem gerekiyor. Yoksa düşerim. Başka bir elbisem de yok. Tek elbisemle geldim. Şimdi su oradan düşüyor. Burada bir şey yok ama biraz ileri gittiğinizde çok büyük bir e, göl göreceksiniz. Oraya zaten gideceğim. Onun için tam doğal, doğal bir manzara.
Burada çok fazla durmayacağız. Şimdi buralara gezip hemen çıkmamız lazım. Çünkü saat altı buçukta bizim e, geri trenimiz var. E, ve saat e, üç buçuk şu an. Yani bir buçuk, e, kaç saat var? Bir buçuk, iki. Evet, iki saat var. İki saat diyelim artık. Çünkü gideceğiz buradan. İstasyon birazdan e, biraz uzak, uzak buradan. Onun için böyle e, siz izleyin arkadaşlar, ben ne diyeyim artık. Güzel bir yer. Çünkü ben öyle yerleri seviyorum. Doğal yerleri çok seviyorum. Onun için doğal yerleri geziyorum hep. Görüyorsunuz zaten. Şimdi tam şelalenin e, karşında oturuyorum. Böyle hafif su benim kadar geliyor. Hava şey rüzgar ile. Çok güzel bir e, hissi var bunun. Zaten sesi de yep, ne diyoruz? <laughs> Sesi de ayrı yani, yep ayrı. Öyle bir şey, yepyeni gibi. Öyle bir şey. Hatırlamadım. Artık siz anlayın. Veya siz hatırlıyorsanız yorumda yazın. Ben de öğreneyim. Böyle güzel bir e, ortamı var. Yani e, böyle günlük gezmek için böyle şeyler zaten arıyorum ben. Çünkü böyle ortamda çok güzel hissediyorum.
Burada da ıslandım. Çünkü su görünce hemen içine giriyorum. Hemen hele şelale olduğu zaman hiç dayanamıyorum. Hemen duş almaya gidiyorum. Burada da ıslandım. Güzel bir duş aldık. Su da tam soğuk. Sıcaklık da güzel oluyor. Şimdi buralarda gezdik. Buralara gezdikten sonra belki bir yere daha gidebiliriz. Çünkü vakit bayağı ilerledi. Ve ondan sonra trenimiz var. Direkt gideceğiz. Biraz daha vakit gerekiyor. En azından iki gün olsun buraya için. Çünkü bir gün yeterli değil. Ee, biz bayağı gezdik ama çok fazla duramıyoruz. Çünkü vaktimiz yok. Belki ilerideki zaman bir daha gelsem biraz daha vakit alacağım. O güzelce ancak o zaman gezebilirim. Burası da Bauli Lake, Bauli Gölü. Burada da tertemiz suyu var. Güzel bir etrafında güzel manzara. Biraz e, mevsim hava biraz yağmurlu olduğu için e, böyle biraz sisli oluyor. Etrafında da böyle yeşil otlar, dağlar var. Güzel bir manzara burası da. Ondan sonra burada yiyecek, içecek, mısır falan bulabilirsiniz. Bu köy arkadaşlar, bu köy var ya bambaşka köyler arkadaşlar ya. Böyle benim köyüm olursa ben ayrılmam oradan ya. Bir görüyor musunuz böyle yemyeşil ağaçlar var. Küçük evler zaten ama ağaçlar dolu böyle yağmurların çok olduğu yer. Sessiz sakin, hiç şey yok, hava kirlilik yok. Bizim Delhi'de var ya hava kirlilik çok yani. Şey, şey alamıyoruz yani, nefes alamıyoruz.
Bu da Myanmar kapısı. Buranın meşhur bir kapı. E, turistlik bir yer. Normal bu, bu yeri e, turistlere, e, Budistlere aittir arkadaşlar. Bu içinde Buddha'nın e, heykeli var. Ondan sonra şuraya izliyoruz. Burada da dağlar var güzel. Ve güzel bir manzara. Yağmur günlerinde. Bu zaman zaten. Burada Hindistan cevizi ağaçlar var. Ee, ama küçük bunlar. Bazıları da Hindistan cevizleri var. Zaten göstereceğim. Burada var. Mesela şunu görüyorsunuz. Küçük ama bunlar. Daha şey o, olgunlaşmamış. Zaten vaktimiz kısıtlıydı. Gezemiyorduk da gezemiyorduk önceden. Ee, bir de bu yağmur başladı. Şimdi hiç de e, gezemeyiz şu an. <laughs> Onun için e, şu an istasyona gitmekten daha e, gitmeye daha iyi düşünüyorum. Yani e, istasyona gitmemiz lazım. Artık gezilecek bir şey kalmadı. Burada görüyorsunuz Buddha var ve onun muritleri var. İçinde bir akademi var. Ona şey yapabilirsiniz. Meditasyon diyorsunuz artık.
Bakın arkadaşlar, bir anda bir yağmur başladı. Çok yoğun bir yağmur var. Muson yağmurları böyle arkadaşlar, bir anda başlıyor. Bizim bugün son gezeceğimiz yer arkadaşlar burası olacaktı. Burası çok güzel bir göl var. Ondan sonra hayvanlar da var. Yırtıcı hayvan, aslan falan. Ama şu an yağmur olduğu için e, hiçbiri çıkmaz. E, biz de zaten dışarı çıkmıyor, çıkamıyoruz. Arastayız. Görüyorsunuz insanlar var. E, bir anda yağmurda kalmışlar.
मैं इसलिए निकला छाता से, छाता पड़ जाता।
Çünkü böyle yarım saat önce hiçbir şey yoktu. Yağmur diye bir şey yok. Ama bir anda başlıyor. Ondan sonra görüyorsunuz yoğun bir yağmur arkadaşlar. Yani e, muson yağmurları böyle, böyle yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Yolda yürüyorsunuz. Bir anda yağmur başlıyor. Hazırlıksız böyle yolda kalıyorsunuz.
Burada bir göl var. Ee, Burası çok güzel bir yer. Ee, Vakit geçirmek için burası da aynı. Biraz fotoğraf falan çekmek istiyorduk ama yağmur yine başladı. Durmuyor. Onun için ben de şemsiye mi diyorsunuz? Onun Türkçesini unuttum. O vardı. Onu kullanarak video çekiyorum. Çekmeye çalışıyorum artık. İşte bu şekilde video çekmeye çalışıyorum <laughs> arkadaşlar. Yağmurlu kıyafetler almıştım gelirken. Biliyorum yağmur yağabiliyor sürekli. Ondan sonra şemsiye var. Ee, bu şekilde kendimi kurtarabiliyorum. Çok yoğun bir yağmur yağıyor. Arkadaşlar bu video burada kadar olsun. Artık çekemiyorum. Ee, geri dönmek lazım. Bir saat kaldı trenimize. Daha istasyon buradan biraz uzak. İstasyona kadar da gideceğiz. Yağmur zaten biliyorsunuz. Yağmur, yoğun bir yağmur var. Ee, o zaman görüşürüz. Ee, bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Ee, beni Instagram'da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Hintlimaruf yazıp sayfam var. Orada e, takip ede- edebilirsiniz. Eğer abone olmadı, olmadıysanız abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Memnun olurum. Görüşürüz. Burada bizim tuk-tukluğumuz duruyor. Bizi bekliyor. Diğer turistler de var. Burada görüyorsunuz. Mükemmel bir manzara var etrafımızda. Orada şelaleler var. Oraya da gidecektik ama gidemiyoruz. Burada dağlar var.
एक ले लेंगे छाता छाता निकाल के।
अच्छा।